Canlarım, şöyle marulumu yıkadım. Marulumu yıkadım, maydanozumu yıkadım. Güzel bir salata yapmak istiyorum. Yeşillik salatası. Çorbam var. Et çıkardım cızbızlık. Çocuklar gelince doğratacağım. Bugün de böyle olsun canlar. Zeynep'ime makarna yaptım. Zeynep'im içeride makarnasını yiyor. Biraz da bizden yer inşallah. Babaanne ben acıktım dedi. Ona makarna yaptım. Makarnayı seviyor Zeynep. Şöyle güzelce doğradım. Maydanozumu da doğradım sayılır. Şöyle iki diş sarımsak soydum. Doğruyorum üstüne. Balkonumdan çok az da bir şöylece yeşil soğanımdan topladım. Kopardım oradan. Bunu da doğruyorum salatama. Güzelce nar ekşimi koyarım. Limonumu sıkarım. Zeytinyağı dökerim birazcık da. Az da pul biber. Tamam, mis gibi bir salata oldu can dostlarım. Çöplerimi de çıkarayım. Videomu size atmaya hazır canlarım.